Selam. Önümüzdeki süreçte e, neler olacak? Neler değişecek? E, çok şey değişecek ve en çok biz değişeceğiz arkadaşlar. Yepyeni bir düzene doğru gidiyoruz. Ve size kötü haberlerim var. E, bize ihtiyaçları kalmadı. Hani e, dünyayı yönetenler var ya, e, işte kim oldukları da umurumda değil bu arada. Ya ister Illuminati, ister reptilyanlar, ister bilmem neler. Bu olayları da onlar ortaya çıkardı ki millet bu konularda kafa patlatsın ama özüne dönmesin diye. Bütün bu izoterikçilerin ortaya çıkma sebebi de bu zaten. Yani işte Uzay Federasyonu enerji gönderiyor kardeşim, farkındalık artıyor. Ay, yani bu, bu deli saçmalıklarla mı insanlar oyalansın ama konfor zonundan çıkmasın. Özüne dönmesin. Çünkü her zaman gerçek içimizdeydi arkadaşlar. Özgür bir ruhumuz var, özgür bir bilincimiz var. Kendi gözlerimizle, kendi aklımızla düşünebiliyoruz. Algılayabiliyoruz, analiz yapabiliyoruz, mantıklı düşünebiliyoruz. Ama işte izin vermiyorlar. Bütün bu saçmalıklarla insanların üzerine boca ediyorlar. Ve şu anda farkındaysanız hiç kimse hiç kimseye itimatı kalmadı. Herkes herkesi kullanmaya çalışıyor. Herkes herkesi kazıklamaya uğraşıyor. Herkes herkesi bir şekilde kendi çıkarına hizmet ettirmeye çalışıyor. Şimdi bu kafayı yaşayan insanların bir de bir üst versiyonu var. Şu anda dünyayı yönetenler. Sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıyı kontrol edenler. İşte onlar temizliğe karar verdiler. Çiftliklerindeki hayvanları azaltmaya karar verdiler ve ihtiyaç fazlalarını elden çıkarıyorlar. Yani büyük reset. Sana ihtiyaçları yok kardeşim. Kalmadı. Şu anda teknoloji ilerledi, robotlar var, yapay zeka var. Zaten paraları da var. E, sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıyı kontrol ediyorlar zaten. İşte sanayiyi, bilimi, eğitimi, bilmem neyi, devletleri, her şeyi parayla kontrol edildiği bir dünyadayız. Ve paraya, güce, şekle tapan herkes onlara hizmet ediyor. Ve şu anda herkes yapayalnız farkındaysanız. Hiç kimse hiç kimseye sırtını dönemiyor. Neden? Öyle eğitildik. Ve bu konunun farkına varmanız lazım arkadaşlar. Bunu görmüyorsanız, bunu anlamıyorsanız önümüzdeki süreçte size bay bay demek durumundalar. Herkes herkese. Konfor zonu en tehlikeli yer, en tehlikeli yer olacak. Benden söylemesi. Hadi bay bay.